Tuvalete gidebilir miyim?
Üzgünüm, doktor ayaklarını basmaman için ısrar ediyor. Sana bir leğen getireceğim.
Hmm.
Jeremy, dinle. Ben e, şey üzgünüm demek istemiştim. Sizlerin bir şey yapacağınızdan emindim.
Hmm.
Sanırım biraz büyülendim.
Ee,
Kovulmayı hak ettim. Biraz delilik ettim çünkü arkadaşlarınızla sakladığınız bir sürü sırrınız olduğunu düşündüm. Her neyse. Sizleri özleyeceğim.
dur bir dakika Jim.
Ha?
Sandığın kadar deli değilsin sen.
Eh.
Dostlarım ve ben e, bir sırrımız var. E,
Ama bu ben haklıyım demektir. Hadi duyalım.
e, bak Jim, bana yardım edersen müdüre her şeyi anlatacağım. Sen de sorumluluktan kurtulursun ve o da işini sana geri vermek zorunda kalır ha?
Hmm. Harika. Bunu kutlayalım.
Leğeni getirdim. Ah!
Ha, orada. Meşe ağacının arkasında.
Ha.
Dur!
Ha. Ha.
Önünde.
Ha. Ha, ha, evet. Haklıydım, haklıydım. Ha, haklıydım.
Ee, ve Zeyne adı verilen bu süper güçlü sanal şey bizi mahvetmek istiyor. Sadece Aelita kuleleri çalışmaz duruma getirebilir. Ve bizim işimiz de ona yardım etmek.
Ve o da şu Lyoko denilen yerde mi ha?
Hayır, Lyoko'da.
Hmm.
Zeyne'yi yok etmenin tek yolu fişini çekmektir. Ama önce Aelita'yı cisimlendirmemiz gerekiyor. Ve bugün de bunu yapacağız. Hadi bakalım.
Ha? Şey, bunu kim bilebilirdi ki? Buna kim inanırdı ki?